Değerli arkadaşlar, epey bir aradan sonra yine sizinle karşı karşıya gelmek kısmet oldu. Tabii her zaman ortam müsait olmuyor. Bir takım pandemi sürecinden geçiyoruz. Dolayısıyla her zaman böyle hazırlık yapmamız mümkün olmuyor. Ama tabii burada ben boş durmadım. Size takdim edeceğim konuları listeledim. Bunlarla alakalı notlarımı hazırladım. Ve inşallah bugünden itibaren tekrar yeni paylaşımlarımıza devam edeceğiz. Bugün biraz uzun olmak üzere Türklerin İslamlaşma süreciyle alakalı bir çalışmamı sizinle paylaşacağım. Tabii burada konuyu dinlerken şu ayrıntıyı gözden kaçırmamanızı rica ediyorum. Türkler kitlesel olarak kitabi İslam'la pek yüz yüze gelememişler. Özellikle kırsal kesim insanları. Bu yüzden bizim Sünnilik diye adlandırdığımız inanç mekanizmasından mahrum kalmışlardır. Bu süreçte e, tabi İran ve e, Asya üzerinden gelen tasavvuf akımları da insanları etkilemiş. Tabi bu etkileşimler tek yönlü olmamış. E, bunu da inşallah sizinle detayıyla paylaşmaya çalışacağım. E, başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Türklerin İslamlaşma sürecindeki başlıca etkenler. Biz bunu siyasi etkenler, mezhep ve tasavvufi hareketlerin etkisi diye birkaç başlık altında inceleyeceğiz. Önce siyasi etkenlere bir bakalım. Bilindiği gibi Hazreti Peygamber'in vefatı ile birlikte ilk dönem İslam toplumunda daha ziyade siyasi ağırlıklı bir takım ihtilaflar baş gösterdi. Ne zaman başladı bu ihtilaflar? Efendimizin vefatıyla beraber işte e, Hazreti Ali'nin ve yanındaki insanların Efendimizin teçhiz ve tekfiniyle meşgul olurken bazı sahabelerin Ensar'ın e, Beni Saide'deki toplantısına katılması, orada Efendimiz'den sonra kimin halife olacağıyla alakalı yapılan tartışmaları kısmen size daha önce paylaşmıştık zaten. Bir nebze dinselliğe büründürülen bu siyasi olaylar, yeni Müslüman olan kitlelerin İslami düşünce ve inançlarının da bu çerçevede şekillenmesine etkili oldu. Aynı olgu Türkler için de söz konusuydu. Emeviler döneminde uygulanan politikalar Türklerin İslamlaşma sürecinde olumsuz etkiler uyandırdıysa da bu dönemde Haşimoğulları ile Ümeyyeoğulları arasındaki siyasi mücadele Türklerin İslamlaşmasında etkili oldu. Neydi mesele? Efendimizin vefatından ve dört halife döneminden sonra Ümeyyeoğulları yani Emeviler iktidarı ele geçiriyorlar, halifeliği elde ediyorlar ve uzun bir süre bunlar bu işi devam ettirecekler. Ümeyyeoğullarının hilafeti dönemindeki en olumsuz olay nedir? Arap milliyetçiliğidir. Yeni Müslüman olan toplulukları e, samimi birer Müslüman olarak görmek yerine mevali olarak adlandırdılar. Bir nevi ikinci sınıf vatandaş muamelesine tabi tuttular.
Ve Müslümanlığı kabul etmelerine rağmen onların üzerindeki maddi tasarrufları biraz can yakıcı oldu. E, bu da inşallah yeri geldikçe e, ara ara e, gireceğimiz konulardan bir tanesi olacak. Ama şunu bir daha unutmayalım ki Türklerin İslamlaşma sürecinde bir yüzeysellik söz konusu. Bunu gözden kaçırmayalım. Emevilerin siyasi rakipleri olan Haşimiler merkezden uzak kalmak ve propagandalarını daha rahat yapmak amacıyla özellikle yeni fethedilen yerlerde yoğunlaştılar. Neden? Çünkü merkezde Emevi baskısı olduğundan dolayı Ehl-i Beyt dediğimiz Hazreti Ali ve taraftarlarının orada rahat hareket etmelerine fırsat vermediler. Dediğim gibi mesele sadece dini mesele değil. Burada siyasi mesele, iktidar meselesi olduğundan dolayı Hazreti Ali ahfadının bu hususta aktif bir rol oynamasına müsaade etmediler. Bundan dolayı bu insanlar da mümkün olduğu kadar gözden uzak yerlerde biraz daha rahat hareket etmek için sağa sola hicret etmeye başladılar. Bu hicret rotalarından bir kısmı da doğal olarak Türklerin yaşadığı Hazar bölgesiydi, Horasan bölgesiydi. Ve Türkler belki de yakın olarak ilk defa bu insanlarla muhatap oldular. Çünkü İran'ın fethinden sonra Türkler e, Müslümanlıkla e, yüz yüze gelecekler. Fakat Emevilerin yaptığı olumsuz propagandalardan ve siyasi baskıdan dolayı Türklerin İslam'la tanışması pek de iyi olmamış. Bu yüzden düşmanımın düşmanı dostumdur fehvasınca Emevilerden çektiği sıkıntılarla Türk bölgelerine göçen, bir nevi kaçan Ehl-i Beyt mensupları özellikle Kerbela matemini çok güzel dinlen, dillendirmişler ve oradaki Türklerin gönüllerine girmeyi başarmışlardır. Ve Türkler kitlesel olarak e, İslam'ı samimi olarak Ehl-i Beyt ahfadından dinlemiş ve onlara doğal olarak taraftar olmuşlardır. Bunu da gözden kaçırmayalım. Bölgede İslam'ı kabul etme aşamasında olan topluluklar üzerinde etkili oldular. Bu bölgelerde yaşayan insanlar Emevi Haşimi mücadelesinin sloganik kavramlarından olan Ali taraftarlığı ve Ehl-i Beyt sevgisi ve taraftarlığı ile yüz yüze geldiler. Dolayısıyla Emevilerin siyasi politikaları, Haşimilerin mevali ve yeni fethedilen topraklardaki diğer halklar arasında bir yakınlaşmaya neden oldu. Çünkü mevaliler Emevilerden siyasi ve ekonomik olarak bayağı çekmişlerdi. Bundan dolayı otomatik olarak Ehl-i Beyt mensubu insanlara hızlı bir şekilde yaklaştılar. Bu yakınlaşmada doğal olarak yeni Müslüman olanların İslam'ı algılama şekilleri üzerinde belirleyici bir etkiye sahip oldu. Abbasiler döneminde halifenin ordusunda etkin bir güce sahip olan Türkler için Irak'ta bir garnizon şehri kuruldu. Neydi bu garnizon şehri? Samerra dediğimiz. Bakın Emevi iktidarından sonra ki bu yüz elli seneye yakın belki de bir dönem olmuş olacak, yedi yüz elli yılına kadar, altı yüzlü yıllardan işte yedi yüz ellilere, yüz yüz elli yıllık bir iktidar döneminden sonra Abbasiler iktidarı ele geçiriyor. Şimdi Abbasilerin iktidarının Emevilerden farkı ne? Emeviler sadece Arap ırkı, Arap milliyetçiliği üzerine yoğunlaşmış bir imparatorluk idi. Abbasiler ise birçok topluluğun ortaklaşa yaptıkları bir ihtilal olmuş ve ortak bir şekilde devlet kurmuşlar. Ve Abbasiler bu gerçeği bildiklerinden dolayı bu e, beraber hareket ettikleri insanlara, topluluklara karşı da anlayışlı hareket etmişlerdir. Peki Türklerin bu husustaki şeyi ne olmuş? Türkler askeri bir topluluk olduğundan dolayı, e, savaşçı bir topluluk olduğundan dolayı bu halifenin ordularında da e, esas silahlı gücü Türkler meydana getirmiş. E, o Mu'tasım döneminde de işte Sa-, e, Samerra şehri kuruluyor ve garnizon şehri Türkler orada iskan edilecek. Burada gözden kaçmaması gereken bir ayrıntıyı sizinle paylaşalım. Türkler Müslümanlığı kabul etmiş, o ordudaki Türkler. Fakat bu insanların ailelerinin İslam'la alakaları yok. Kendi köylerinin, beldelerinin İslam'la alakası yok. Ve bu insanların bu inandıkları hakikatleri insanlarla paylaşma imkanı da olmamış ve böylece bir kopukluk göze çarpacaktır. Bunu da gözden uzak tutmayalım. İslamlaşma sadece burada kurulan orduda görev alan askerler arasında etkili oldu. Kendi memleketlerindeki soydaşların ve ailelerin İslamlaşmasında ise bir etkisi olmadı. Samaniler döneminde, ki bu dönem dokuzuncu ve onuncu yüzyılları kapsıyor, İslamiyet Türkler arasında hızla yayıldı. Ticaret ağları sayesinde İslamiyet en ücra köşedeki Türklere kadar ulaştı. Sınır boylarında kurulan ribatlar, yani askeri e, amaçlı kurulan e, yerler, yapılar, İslamlaşma sürecinde önemli bir etkiye sahip oldu. Bu ribatlardaki askerler dolayısıyla insani olarak diğer insanlarla da muhatap oldukları için tebliğ ve irşat faaliyetlerinde de etkin rol oynamışlardır bu ribatlar. Medrese ağırlıklı ilmi faaliyetlere bazı dervişlerin ferdi, bireysel irşat faaliyetleri de eklendi. Bakın, medrese ağırlıklı din eğitimi, altını kalın bir şekilde çizdiğim bir ayrıntıdır bu. Kitabi İslam dediğimiz, İslam'ın özünü oluşturan, e, Efendimizin sünnetine ve başta Allah'ın kitabı Kur'an'a bağlı kitabi bir İslam'ı öğrenmek ve uygulamak e, tabii e, kolay bir şey değil. Özellikle kırsal kesimde yaşayan Türk halkının uzak ve yabancı olduğu bir durum olmuş ve bunu kabullenmeleri ve buna yanaşmaları da zaten zor olmuştur. Hatta Safaviler döneminde Safeviler Şiiliği resmi devlet dini olarak kabul etmelerine rağmen E, Türk boylarının Safavileri siyasi olarak sonuna kadar desteklemelerine rağmen Türklerin on iki İmam Şiiliğine bağlanmaları da kolay olmamış. İran'da hızlı bir şekilde yaşanan bir Şiilik başlıyor. Fakat Türklerin onları siyasi olarak desteklemelerine rağmen onların yaşadığı dini yaşamaları da maalesef mümkün olmamıştır. Çünkü her ne kadar Şiilik siyasi olarak Sünnilikten ayrı bir e, durum olsa bile dini yaşama bakımından bugünkü Alevi dediğimiz, Kızılbaş dediğimiz, işte Nusayri dediğimiz gruplara nazaran İslam'ı yaşama olayı çok daha aktif olarak göze çarpmaktadır. Bu da bilinen bir konu. İşte günümüzde Alevisi ile Sünnisi ile Türklerde hakim olan tasavvuf kültürünün ilk nüvelerini burada görmek mümkündür. Mesela şimdi biz kim hatırlıyoruz mesela bu hususta tasavvufi olarak insanın arasına giren, insanlara e, manevi bir şekilde nüfuz edebilen, etkileyen ve İslam'ı yaşamalarında öncü olan bazı isimler var. Mesela İbrahim bin Ethem bunlardan bir tanesi. Şakiki Belhi bunlardan bir tanesi. Efendim biz bu tabii en çok da Ahmet Yesevi'yi biliyoruz. Ahmet Yesevi de Türkistanlı, Türk birisi. Buhara'da e, İslami eğitim görmüş. Ya bugünkü ilahiyat dediğimiz alanda sağlam bir eğitim almış, çok yönlü bir bilgiye sahip. Fakat Ahmet Yesevi aldığı bu eğitiminin karşılığında medreselerde kalıp bugünkü işte profesör gibi, doçent gibi orada ilmi kariyer peşinde olmamış, halkın arasına girmiş, köy köy, kasaba kasaba, oba oba gezerek o insanlara İslam'ı anlatmayı kendisine işaret etmiş ve bu hususta muvaffak olmuştur. Fakat insanların tenkit ettiği bir nokta var ki Ahmet Yesevi insanların arasındaki tebliğ ettiği, yaşattığı İslam'da eski Türk geleneklerinden kopmamış ve onları da takip ettirmiştir. Ki en çok eleştirilen konulardan bir tanesi de efendim kadın erkek birlikte ibadet etme konusu. Tabii bunu ben şu an açmak istemiyorum. Geldik diğer başlığımıza. Ama e, o başlığa geçmeden ben şunu söyleyeyim. Karahanlılar döneminde Satuk Buğrahan önderliğinde bir Müslüman Türk devletinin kurulması, İslamiyet'in Türkler tarafından kitleler halinde kabul edilmesine vesile oldu. Evet, ilk defa e, resmi olarak İslam'ı kabul eden Karahanlılar ve onların lideri Satuk Buğrahan'dır. Bu bildiğimiz bir bilgi. Ayrıca onuncu yüzyılın ikinci yarısında İslamlaşmaya başlayan Oğuz Türkler arasında İslam dini on birinci yüzyılda hakim din haline geldi. Türklerin İslamlaşmasına paralel olarak Gazneliler, Selçuklular, Harzemşahlar gibi Müslüman Türk devletleri de tarih sahnesinde yerlerini aldılar. Evet, dokuzuncu onuncu yüzyılda e, İslam'la tanışıyorlar ve on birinci yılda kitlesel olarak e, yoğun bir şekilde İslam'a giriş oluyor.
Ve işte Gazneliler olsun, Selçuklular olsun vesaire, bunlar İslam'ı kabul ediyorlar ve İslam'ın yayılmasında da gerçekten büyük bir rol oynuyorlar. Evet, şimdi bir ara verelim ve mezhep ve tasavvuf hareketlerinin etkisini de bir dahaki başlığımızda ele alalım.